İsminiz neydi?
Nuray Arda Devecioğlu, Tekirdağ Şehir Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Ayrıca Medipol Üniversitesi'nde sosyal pediatri doktora yapıyorum.
Nuray Hanım, aşı nedir ve vücudumuzdaki etkileri nelerdir?
E, aşı, e, virüs, bakteri gibi mikroorganizmaların hastalık yapıcı etkilerini e, azaltarak e, ve ya da bunların e, salgıladığı toksinlerin etkisinden arındırılarak e, bireye uygulanan e, biyolojik ürünlerdir. E, bunların e, genellikle e, sağlıklı ya da risk altındaki kişilere uygulanıyor ve e, bunların bağışık olmasını sağlanıyor. E, aşının etki etme mekanizması, bu zayıflatılmış e, virüs, bakteri ya da mikroorganizmalar vücuda girdikten sonra e, bağışıklık sistemi aktif olarak e, bir savunma sistemi geliştiriliyor. Bu savunma sistemi e, bireyi bu hastalığa e, yakalanmasın diye mikropla karşılaştıktan sonra e, savaşma yoluyla e, bağışık kazanıyor birey ve e, hemen hemen tüm hayatı boyunca e, bu e, enfeksiyonlardan e, korunmuş oluyor.
Aşı yaptırmanın önemi nedir ve toplum sağlığı açısından neden gerekli?
Şimdi bağışıklama e, öncelikle bireyin e, hastalıklara karşı e, korunmasını sağlıyor ve bunların ikincil olarak e, sakatlık ya da ölüme kadar gidebilen yan etkilerinden korunmuş oluyor. E, birey e, bağışıklandığı zaman yanındaki e, ya da toplumdaki kişiler de e, dolaylı olarak korunuyor. Mesela bu kanser hastaları gibi, ileri derece kanser hastaları gibi e, korunması gereken ya da bağışıklık sistemi düşük bireylerde ya da e, hamilelerde ya da e, aşı yaptırılamayacak kadar küçük bebeklerin korunmasını sağlıyor. Bir toplumsal korunma sağlanıyor bu şekilde. E, mesela afet ya da salgın, e, afet ya da e, deprem e, mesela durumlarında e, salgınların e, önlenmesine yardımcı oluyor. Yani bir küresel savunma mekanizması e, görevini görüyor. E, bağışıklama sonrası, toplumsal bağışıklıktan sonra bazı hastalıklar da eradike dediğimiz yok olabiliyor. Mesela çiçek hastalığı gibi. E, bin dokuz yüz elli sekiz ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında Dünya Sağlık Örgütü'nün e, başlatmış olduğu yoğun e, bağışıklama e, çalışmaları sonrasında bin dokuz yüz seksen yılında çiçek hastalığı dünyadan tamamen yok olmuştur. E, bu da e, bazı patojenlerden e, kurtulmaya e, neden oluyor. Ayrıca e, mesela e, pneumokok aşısı sonrası orta kulak enfeksiyonu ya da sık bakteriyel enfeksiyonlar nedeniyle antibiyotik kullanmak zorunda kalıyor e, aşılanmamış bireylerde. Bu da antibiyotik direncine sebep oluyor. E, aşılanma, bağışıklama bu yüzden de önemli. Bireysel etkilerine gelirsek e, kişi e, bağışıklanmış oluyor ve ikincil etkilerinden korunuyor. E, toplumsal olarak da e, bir e, global e, korunma sağlanıyor. Bunun yanında e, ebeveynlere de mesela çocukların bağışıklanması e, katkıda bulunuyor. Nasıl? E, çocuk enfeksiyonu kaptıktan sonra hastanede yatış e, olabiliyor ya da evde bakım gerektirebiliyor. Bu yüzden ebeveynler ücretli işlerinden ayrılmak durumunda kalıyorlar. Bu da hem onların verimliliklerinde azalma ve e, aile ekonomisine de maddi manevi külfet olabiliyor. E, bununla beraber e, devlete, ülkelere faydası dersek ma, e, aşılanma, bağışıklama e, özellikle maliyet yararlı bir e, uygulama. E, yani kâr zarar hesabına bakılırsa özellikle bağışıklama e, önde geliyor e, bu durumlarda. E, çocuk tarafından bakarsak eğer çocuk hastalanmadığı için e, okuldan geri kalmıyor ve bilişsel gelişimi de daha iyi olabiliyor. Ve okul e, başarısının iyi olması daha ileriki e, gelecekte de e, eğitilmiş birey olarak yine de topluma fayda sağlanabiliyor. Ayrıca e, çocuklarda e, kızamıkçık, e, kabakulak ya da pneumokok enfeksiyonları sonrası sağırlık gelişebiliyor ya da kızamık enfeksiyonu sonrası görme bozukluğu gelişebiliyor. Böyle durumlarda da çocuk e, özel eğitim almak durumunda kalıyor. Bu da hem aileler e, hem çocuklar için e, bir e, götürü olduğu için bağışıklama önemlidir diyoruz.
Peki aşı sonrası istenmeyen yan etkiler görülebilir mi ve bu yan etkiler ne kadar ciddi?
E, aşılama e, bir ilaç gibi özellikle e, enfeksiyonlardan koruyarak e, ölümlerden, sakatlıklardan e, ve enfeksiyon kapılmasından e, koruyucu e, rol üstlenir. Her ilaç gibi tabii ki e, yan etkileri bulunabilmekte. E, bu yan etkiler e, hafif derecede görülen yan etkiler de olabilir. Nadiren, çok çok nadiren de ağır e, etkileri de olabilir. E, hafif etkileri mesela e, tekrarlayan tetanoz aşılarından sonra e, deride e, hassasiyet, şişlik, e, ağrı olabilir ama bu e, basit ve geçicidir. Soğuk uygulama ya da e, parasetamol dediğimiz e, ağrı kesicilerle yirmi dört kırk sekiz saat içinde geriler. Ya da verem e, aşısı sonrası e, kolda iki altı hafta arasında bir e, sivilce şeklinde bül dediğimiz e, bir e, o, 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 e, iz oluşur.
İz mi?
E, onun sonrasında da genellikle bu e, iz bırakarak iki altı ay içinde iyileşir. E, yaygın olarak e, görülebilen, daha yaygın olarak görülebilen eklem ağrısı, işte halsizlik ya da iştahsızlık görülebilir. Bu da yirmi dört saat içinde e, hidrasyonla ya da dinlenmeyle atlatılır e, genellikle. E, özellikle e, boğmaca, e, difteri tetanoz boğmaca sonrası e, görülebilen e, nöbet olabilir, ateşli nöbet olabilir ya da kırgınlık, halsizlik bunda da aynı şekilde olabilir. Ya da e, bebekte durdurulamayan ağlama nöbetleri olabilir. E, ağlama nöbetleri kendiliğinden geçer. E, basit ateşli havayla geçirirse de eğer çocuk, bu e, epilepsi dediğimiz sara hastalığından e, kesinlikle dönüşmez. Bu da selim bir durumdur. E, hepatit A aşısı mesela e, geçici olarak kısa süreli ishal ya da kusmaya sebep olabilir. Bu da genellikle kırk sekiz saatten uzun sürmez ve yatış ya da başka tedavi gerektirmez. E, ya da verem aşısı sonrası e, küçük bezeler olabilir e, boyunda mesela. O da e, geçicidir, kendiliğinden e, birkaç ay içinde geriler. Daha ciddi yan etkileri olarak e, anafilaksi dediğimiz şok tablosu gelişebilir. En nadiri budur. E, aşı ya da e, bileşenlerine karşı vücudun e, oluşturduğu bir e, ters reaksiyondur. E, bu durum görülebilir. E, ya da verem aşısı sonrası büyük bezeler ya da işte kemik enfeksiyonu çok çok nadir de olsa görülebilir. E, bununla beraber difteri, tetanoz, boğmaca aşısı sonrası ensefalopati dediğimiz ilerleyici e, dejeneratif beyin hasarı çok çok nadir olarak görülür. Milyonda e, iki yüz kadar e, çok nadir görülüyor. E, ya da kızamık, kızamıkçık, kabakulak e, aşısı sonrası e, trombositopeni dediğimiz e, kan hücrelerini e, kanamayı durduran hücrelerde düşüklük görülebilir. Yalnız bu e, kızamık, kızamıkçık ya da kabakulak kaptıktan sonra görülenden e, otuz kat daha düşüktür. E, o yüzden hani bağışıklamayı yine öneririz. E, ağır etkileri, e, en ağırları bunlar zaten ve çok çok nadir görülür bunlar.
Aşı uygulanmasına engel teşkil eden durumlar nelerdir? Kimler aşı yaptıramaz? Alerjiler, kronik hastalıklar veya bağışıklık sistemi zayıflıkları aşılamaya engel midir?
E, anafilaksi dediğimiz e, şok tablosu gelişmişse eğer e, aşı sonrası bireyde, e, aşı ya da komponentlerine bağlı, bunda e, aşı önermiyoruz bu durumlarda. Ya da daha önceki aşıda, e, bu şekilde tablo geliştiyse bunda da önermiyoruz. Difteri, tetanoz, e, boğmaca aşısından, e, sonra yedi gün içinde, e, herhangi bir sebebi açıklanamayan, e, ensefalopati dediğimiz, e, ya da, e, durdurulamayan nöbetler durumunda, e, yine, e, aşılamayı, e, askıya alabiliyoruz böyle durumlarda. E, bağışıklık yetmezliği olan çocuklarda canlı aşılar, e, önermiyoruz. Ya da, e, bağışıklık yetmezliği, e, olan çocuklarla, e, teması olan ev halkındaki bireylere mesela, e, yine canlı aşıları önermiyoruz. E, hamilelerde canlı aşılar çok önerilmiyor. Yalnız işte afet durumları, salgın durumlarında kâr zarar hesabı, e, düşünülerek, e, yine de canlı aşılar yapılabilir bu durumda da. Kortizon kullanımı var bir de. E, bir miktar, e, ya da bir sürede kortizon kullanımından, e, sonra, e, bir ay erteleyebiliyoruz ya da kortizon tedavisi sonrası, e, yine aşıyı uygulayabiliyoruz. Ee, özellikle belirtmek istediğim mesela ateş, e, ya da hastalık sırasında aşının ertelenmesi nasıl olmalı? otuz sekiz buçuk derecenin altında, e, olan üst solunum yolu enfeksiyonları ya da ishal gibi durumlarda aşı uygulanabilir. E, ya da antibiyotik tedavisi sırasında aşının uygulanmasına herhangi bir sakınca yoktur. E, bir iki, e, aşı bir anda yapılıyor, çocuğa ağrı gelir mi? Hayır. Birkaç aşı bir anda yapılabilir. E, canlı aşıların uygulanmasında ise, e, farklı yollardan uygulanan, e, canlı aşılar aynı anda ya da başka bir zamanda uygulanabilir. Aynı, e, yolla uygulanan, ağızdan uygulanan iki canlı aşı arasında yalnız bir ay süre bırakmak gerekir. E, bu durumlarda, e, dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar.
Peki aşı öncesinde veya sonrasında ateş düşürücü kullanmak doğru mudur?
E, normalde hayır. E, özellikle aşı öncesinde, e, antipiretik dediğimiz ağrı kesici, ateş düşürücülerin kullanmasını önermiyoruz. Çünkü, e, bağışıklığı zayıflatıyor, e, aşı öncesi. E, aşı sonrası rutin olarak önermiyoruz. Yalnız durdurulamayan ağlamalar, işte otuz sekiz buçuk derecenin üzerinde ateş varsa, e, genellikle üç doz, e, uygulamadan sonra altı saat arayla üç doz, e, ateş düşürücü, ağrı kesici uygulandıktan sonra şikayetleri kalmıyor.
Çok sayıda e, aşı yaptırmak alerjik reaksiyonları tetikleyebilir mi?
E, hayır, e, bu da, e, özellikle, e, merak edilen konulardan biri. Aşılar alerji yapıyor, e, diye. E, bu kesinlikle doğru değil. Ayrıca özellikle verem aşısının uygulanması alerjiden koruyucu, e, etkisi olduğu şu aralar vurgulanmakta.
Kişi ishal gibi rahatsızlıklar yaşarken canlı aşı uygulanabilir mi?
E, ağır, orta ağır ishal durumlarında e, mecbur kalındığı zaman uygulanırsa eğer aşı, aşının tekrarı gerekir. Ama hafif ishal durumlarında canlı aşılar uygulanmasına herhangi bir sakınca yoktur.
Yumurta alerjisi olan bireylere e, aşı uygulanması doğru mudur?
Yumurta alerjisi olan, e, döküntü, e, ciddi döküntüsü olan çocuklarda e, aşı uygulanmasına herhangi bir sakınca yoktur. E, inek sütü protein alerjisi de olan çocuklarda e, sadece yeşil sümüksü kaka yapıyorsa e, bunda da aşının uygulanmasında sakınca yoktur. Sadece yumurta yedikten sonra anafilaktik şok dediğimiz e, tablo e, gelişirse bir e, çocuk alerji uzmanına danışılarak e, alerjinin e, aşının yapılıp yapılmayacağı konusunda e, fikri alınabilir.
Emziren anneler aşı yaptırabilir mi? Bu bebekte bir risk oluşturur mu?
E, gebeyken e, aşılanmamış ya da eksik aşılanmış anneler emzirdi, e, emzirme döneminde anne sütü alıp alınmadığına e, bakılmaksızın aşılanabilir. E, anne sütü vermek e, e, aşının uygulanmasına bir e, kontraindikasyon değildir.
E, peki aşıların içinde katkı maddeleri bulunuyor. Bunlar toksik midir?
Evet. E, mesela alüminyum tuzları bulunuyor e, aşıların içinde e, koruyucu olarak. Bunlar e, özellikle anne sütünde de bir miktar e, alüminyum alıyor bebek.
Hı hı.
E, mamalarda, formüllerde e, bunun dört kat daha fazlası ama günlük rutinde sizin benim aldığım e, anne sütünden de düşük miktarda. E, aşılarda ise e, bunların hepsinin de altında toplam e, aşılanma sonrası e, günlük aldığımız dozunda daha altında olmakta. E, formaldehit mesela. E, formaldehit D N A ve protein sentezinde bizim vücudumuzun kendi kendine ürettiği bir e, maddedir. Aşılarda da bulunur ama e, aşılarda bizim günlük ürettiğimizin çok çok altında bulunuyor formaldehit. Tiomersal daha önce suçlanmıştı. Tiomersal de e, metil civa değil etil civa e, grubundan suda çözünür ve e, vücuttan atılır, birikmez ve e, vücuda zararlı olmadığı e, bilinmesine rağmen iki bin bir yılında e, aşı içeriklerinden kaldırılmıştır. E, bir de sorulan şey jelatin var. E, bu domuz jelatini mi yoksa e, sığır jelatini mi kullanılıyor diye. E, jelatin stabilizatör dediğimiz aşıların korun, e, korunmasını ve e, uzun süre saklanmasını sağlıyor. Ve e, kesinlikle domuz jelatini değil de sığır jelatini bulunmakta e, aşılarda ve bunlar kesinlikle vücuda toksik olmadığı e, ispatlanmış durumda.
Aşıların otizmle bir ilişkisi var mıdır?
Ee, bunun için yine e, civa suçlanıyor. E, aşıların içinde e, dediğim gibi metil e, civa yoktur. Metil civa vücutta e, birikebiliyor ama etil civa vardır. Ve bunun otizmle ilişkisi yoktur. Otizm genellikle çevresel ya da genetik faktörlerden suçlanmaktadır. Yani hani aşıların otizmle e, ilişkili olmadığı literatürlerde saptanmıştır.
Bu mevsimde mevsimsel olarak yaptırmamız gereken aşılar nelerdir?
Özellikle e, yakınlarınızda e, aynı evin içinde kronik hastalıkları olanlar varsa, bebek ya da çocukları varsa e, ya da kendisinde e, ağır olmayan e, bir hastalık e, varsa bireyin özellikle mevsimsel influenza grip aşısı öneriyoruz. E, bu da e, yine toplum bağışıklığı sağlaması açısından önemli. Herhangi bir yan etkisi yok. Genellikle e, az önce de bahsettiğim gibi e, eklem ağrısı, e, hafif ateş olabilir, kırgınlık hissedilebilir, yorgunluk hissedilebilir ya da iştahsızlık olabilir. Bunlar da yirmi dört saat içinde genellikle kendiliğinden geçer ya da biraz e, hidrasyon dediğimiz sıvı takviyesiyle ya da e, antipiretik e, ağrı kesici ateş düşürücülerle etkisi, e, yan etkileri geçer.
Peki önerdiğiniz bir şey mi kesin olarak?
Evet, herkese, e, poliklinikte tüm çocuklara ve ayrıca ebeveynlerine özellikle öneriyorum. Mesela astımı olan e, çocuklar oluyor e, ya da e, onunla beraber yaşayan bireyler olabiliyor. Hastane yatışlarını ya da e, çocuğun okuldan geri kalmasını, öksürük nöbetleriyle geri kalmasını e, azaltıyor. Evet.
Peki mevsimsel grip aşılarını öneriyor musunuz? Etkisi var mı?
Evet, Dünya Sağlık Örgütü de e, bunu öneriyor. Biz de onun ilkeleriyle hareket ediyoruz. Özellikle e, bu Ekim-Kasım aylarında, Kasım'da geçirmemek şartıyla e, mevsimsel grip aşısını e, tüm hastalarıma ve yakınlarına öneriyorum.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bana bu e, imkanı verdiğiniz için.